Mut'im'in kölesi. Allah'ın Resulü bir tarafa yazacak Vahşi ismini. Vahşi diyar diyar kaçacak. Mekke İslam'a girerse ben de girerim diyecek. Mekke İslam'a girecek. Bu sefer sözünü yiyecek. Taif'te Müslüman olursa o zaman girerim diyecek. Taif tarafına kaçacak. Bakacak ki Taif de Müslüman olmuş. Kaçacak yer kalmayacak. Vahşi haber gönderecek. Ben Müslümanlar nereye kadar af kullanırlar yetki öğrenmek istiyor Vahşi. Bir adam Müslüman birini öldürse, ben yaptım demiyor. Müslüman birini kasten öldürse, bunun affı var mı? Allah'ın Resulü var diyecek, haber gönderecek. Kim olduğunu bilmediği birine. Ama diyecek Kur'an-ı Kerim'de Müslümanı kasten öldürenler ebedi cehennemlik deniyor. Allah'ın Resulü ona serinletici bir ayet gönderecek. Vahşi ama diyecek burada Allah'ın affettikleri müstesna diyor. Beni Allah'ın affedip etmediğini bilmiyorum ki diyecek. Vahşi ikinci mektubu gelmiş. Allah'ın Resulü Vahşi olduğunu bilmediği birine bir mektup gönderecek ama bir ayetle göndermesi lazım. Gökten ayetler gelecek. Kul ya ibadiyellezillah innallaha yağfiruz zunube cemi'a innehu huvel gafurur rahim. Ey ömürlerini perme perişan edenler, hayatlarını israf edenler, nefislerine zulmedenler! İyi bilin ki Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Allah'tan ümidinizi kesmeyin. Bu ayet sebebiyle müçtehit alimlerimiz buyurmuşlardır ki el emnü küfrün vel ye'sü küfrün. Ben emniyetteyim, kurtuldum, benim imanım sağlam, ben garanti kurtuldum diyen küfre düşer. Ben helak oldum, beni Allah artık affetmez. Bunca günahla beni affeder mi Allah? Asla beni affetmez diyen adam küfre düşer. Onun için korkuyla ümit arası gezeceksin. Bir kişi affedilecekse o ben olabilirim diyerek ümit besleyeceksin. Bir kişi cehenneme düşecek deseler, şu andaki 6,5 milyar insandan bir kişi sadece cehenneme gidecek deseler, acaba o ben miyim korkusunu taşıyacaksın. Cennetlik bir kişi deseler, acaba o ben miyim ümidini taşıyacaksın. Dünyada yaşarken bu arada gezeceğiz. Korku ve ümit arası. Vahşiye bu ayet gidiyordu. İnna Allâhe yağfiru'z zunûbe cemî'a. Allah günahın her çeşidini bağışlar. Allah her türlü günahı bağışlar. Yeter ki iman içerisinde ol. Yeter ki Allah'ın bir olduğuna, bu yetmez, Hazreti Muhammed Mustafa'nın da onun peygamberi olduğuna iman edeceksin. Bak çok net söylüyorum. Allah'a iman ve peygamber olarak Hazreti Muhammed Mustafa'ya iman.
Bu ikisi tamam olunca bunu taşıyorsan mutlaka cennete gideceksin. Zira ayet çok açık. Allah bütün günahları affeder. Vahşi bu ayeti aldığında Medine'ye gelecek. Vahşi kılık değiştirmiştir. O zenci, iri yarı, yüzü gözü ve tırnaklarının dışında vücudunda beyaz yer bulunmayan siyah adam mescidin önüne kadar gelir. Hazreti Muhammed Mustafa ile görüşmek istiyorum der. Aleyhissalatu vesselam. İçeridedir Allah'ın Resulü. Arkadaşlarıyla beraber konuşurken Vahşi içeriden ağır adımlarla girecek. Resulullah'ın huzuruna oturacak. Başındaki örtüyü önüne kadar indirmiş Vahşi. Biliyorsunuz Arap toplumunda erkekler başın üstüne bizim poşu dediğimiz türden bir örtü örterler. Onu şöyle önüne doğru sarkıtacak. Yüzü tam görülmüyor. Esrarlı bir adam. Ağır kelimelerle ya Resulallah diyecek. Ben Müslüman olmak istiyorum. İslam'a girmek istiyorum. Allah'ın Resulü hidayetini tebrik edecek. İslam'a giriş niyetini tebrik edecek Vahşi'nin. Ama diyecek beni tanıdın mı ey Allah'ın Resulü? Peygamber Efendimiz yüzünün yarısı örtülü bu adama bakacak. Tanımadım diyecek, kimsin? O zaman katiller wanted ilanlarıyla, aranıyor ilanlarıyla tren garlarına resimler asılmıyor, fotoğraf yok. Resulullah Aleyhisselam'ın Vahşi Efendimiz de bir şey bilmez. Öyle söylüyor. Osman bin Mazun için ağlarken karısı sen ne mübarek bir adamsın, cennetliksin diye ağlıyordu hanımı. Resulullah'ın kardeşi Osman bin Mazun, din kardeşi. Allah'ın Resulü diyecek ki şu öbür odada ağlayan kadına söyleyin, bana bildirilmeyen bir şey bu kadına mı bildirilmiş? Osman bin Mazun'un cennete gideceğini bu kadına kim bildirmiş? Böyle ağlamasın diyecek. Sadece ya Rabbi bu Osman senin peygamberinin Medine kardeşiydi. Osman bin Mazun İslam için çile çekmiş, kafirlerin himayesini kabul etmemiş, bana Allah yeter diyen bir kahramandı. Ya Rabbi Osman bin Mazun senin peygamberinin arkadaşıydı, bunu cennete gönder diye dua etsin. O cennetliklerden demesin, hükmü o veremez diyecek. Bana bildirilmeyen bir şey ona mı bildirildi diyecek. Allah Resulü ne bildirilirse onu söylüyordu. Vahşiye dönecek, tanımadım seni diyecek. Kimsin sen? Ben ya Resulallah diyecek. Vahşi bin Harp.
Ben Vahşi bin Harp der demez mescidin orta yerine bir büyük bomba düşer. O ana kadar peygamberlerinin huzurunda cuşu huruşa gelmiş gönüller, mübarek bahar yerlerini koklayan kuzular gibi şen şakrak olan gönüller, o sahabe-i güzin sanki halıya yapışmış başlar bir anda ok gibi yerlerinden fırlayacak. Bütün sahabenin elleri kılıçlarında. Hazreti Ömer mescidi inletiyor. Müsaade et ya Resulallah, şu kafirin boynunu uçurayım iman etmeden diyor. Müslüman olursa bize haram olacak. Müsaade et öldüreyim ya Resulallah. Hazreti Ömer otur Allah'ın Resulü diyecek ki otur. Vahşi, ben Vahşiyim ya Resulallah. Kaçtım yıllarca. Senin her güzelliğini gördükçe acaba şunu da yaparsa inanacağım dedim. Onu yaptın, şunu da yaparsa Müslüman olacağım dedim. Ben kaçtıkça sen kovaladın. Mekke ne zaman İslam'a girerse ben de İslam'a gireceğim dedim. Mekke İslam'a girdi. Bu sefer nefsim bana Taif'i gösterdi. Taif İslam'a girerse ben de gireceğim dedim. Taif İslam'a girdi. Ya Resulallah, kaçacak yer kalmadı. Sonunda kararımı verdim, kaçılacak yere geldim. Sana geldim ya Resulallah. Vahşi dizüstü otururken başı önünde gözleri dolmuş bu siyah adamın, ya Resulallah biliyorsun diyecek suçumu. Bunu da bil de ondan sonra ister kabul et, isterse öldür beni. Amcan Hamza'yı ben öldürmüştüm ya Resulallah. Hürriyetimi kazanmak için ve bana büyük parim Hamza gibi bir kahramanı utandığım halde kendimden öldürdüm ya Resulallah. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin aklına Hamzalı günler gelecek. Cesaretli günler. Hamza diyecek, ne yiğitti. Beni Mekkeliler tehdit ederken arkamda Hamza var diye güvenirdim. Hamza olduktan sonra bana karşı daha tedbirli davrandılar. Sen benim bir tarafımı uçurdun diyecek sanki adama. Sen benim bir tarafımı yere devirdin. Amcamı nasıl öldürdün bunu bana anlatır mısın diyecek. Vahşi olayı daha çok ajite etmemek için, olayı daha çok kanatmamak için, yürekleri daha çok o kedi tırnağı gibi tırnaklarla yürekleri çizmemek için anlatmasam ya Resulallah diyecek. Yok diyecek. Hamza kahramandı. Onun son anlarını çok merak ediyorum. Amcamın son göçüşünü bana anlat diyecek. Hiçbir şey saklamadan anlat.
Kızmayacağım diyecek Allah'ın Resulü. Vahşi başı önünde ya Resulallah diyecek. Ben üç kişiden birini öldürmek için geldim. Ya seni öldürecektim, ya Ali'yi öldürecektim, ya Hamza'yı öldürecektim. Bana dediler ki etrafını adeta biçer döver gibi dağıtan bir kahraman gördüm. Şu dediler peygamberin amcası Hamza'dır. Bunu öldürürsen hürriyetin senindir. Hamza'yı takibe koyuldum. Öyle kahramandı ki ya Resulallah, girdiği topluluğu darmadağın ediyor. Fırtına gibiydi Hamza. Allah'ın Resulü öyleydi diyecek. O hep öyleydi. Çölde arslan avlamak herkesin işi değil ki. Çölde arslan avlamak. Saklanacak ne ağaç var ne kaya. Çölün ortasında bir arslan bir sizsiniz. Arslanın boynunu uçurmak. Böyle bir şey Hamza isterdi. Hamza öyleydi diyecek. Allah'ın Resulü'nü anladaki bir kafir yere devirdi. Rüzgar gibi dönünce karşısında bendim ya Resulallah. Sanki ekranın karşısında gibi. Elimdeki mızrağımı eğer beklersem o beni uçuracak diye 3-5 metre mesafeden ok gibi fırlattım. Hazreti Hamza'nın kaburgalarının altından giren mızrağım sırtından çıkmıştı. Hamza bana doğru iki adım attı. Üçüncü adımı atamadan dizüstü çöktü. Bana baktı acı dolu bir intizarla. Kin ve nefret dolu, benim peygamberimi öldürmeye geldiniz dercesine. Yüzüme acıyla baktı, sonra toprağın üstüne yüzü koyun kapandı. Hamza yüzü koyun kapandı deyince artık mescit, sahabe iniltiden, ağlama sesinden Vahşi'nin sesi anlaşılmıyordu. Vahşi bir an bu gürültü, bu ağlama, bu gözyaşı, bu iniltilerin arasında daha fazla anlatmayayım diyecek, susacak. Hıçkırıklarını yutkunacak zorla Allah'ın Resulü. Peki sonra diyecek, anlatmasam ya Resulallah yok diyecek, anlat amcamı. Amcamı dinlemek istiyorum. Sonra ya Resulallah diyecek. Ebu Süfyan'ın karısı bana büyük paralar teklif etmişti. Ebu Süfyan'ın karısıyla geldik. Bana dedi ki Hamza'yı yüzüstü dönder, dönderdim. Kaburgalarını ortadan mızrağınla kes dediler. Hazreti Hamza'nın boğazından başladım, karnına doğru göğsünü kestim. Allah'ın Resulü yüzünü eline kapatmış, hüngür hüngür ağlıyordu. Amcama bunu da yaptın öyle mi diyecek. Evet ya Resulallah, işte şu ellerle diyecek. İstersen bunları kopar bugün ya Resulallah. Başka ne yaptın diyecek. Anlatmasam ya Resulallah. Anlat diyecek. Elimi kan dolu göğsün içine soktum. Hazreti Hamza'nın yüreğini çıkardım ya Resulallah. Aslan yüreği gibi. Onu deş dedi Hint. Deştim. O Hint Hazreti Hamza'nın kalbini ağzına almış çiğniyordu. Hazreti Hamza'nın kalbini çiğniyordu derken Allah'ın Resulü gözyaşlarına boğulmuş. Kulaklarını kes dedi, Hamza'nın kulaklarını kestim. Burnunu kes dedi, burnunu kestim.
Allah'ın Resulü Hamzam diyecek. Demek kulaklarını burnunu sen kestin onun, öyle mi? Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve selleme evet ya Resulallah diyecek. Başka diyecek. Sonra ben işimi bitirdikten sonra kaçtım gittim. O gün bugün ömrüm boyunca çok av yaptım ey Allah'ın Resulü. Çok adam uçurdum, çok hayvan kestim, çok insan öldürdüm. Ama Hamza'yı öldürdüğümden dolayı utandığım kadar, Müslüman olmadığım halde böyle bir kahramanı toprağa devirdiğim günden beri ya Resulallah, Allah şahit ki kendi kendimi affedemiyorum. İçimdeki siyahlığı, yüzümdeki karayı aklayamadım ya Resulallah. Nice kuyulardan yüzüme su çarptım. Bu siyahlığı silmedi ya Resulallah. Bugün senin huzuruna aklanmaya geldim ey Allah'ın Resulü. Beni affedebilecek misin? Bunları ben yaptım. Allah'ın Resulü diyecek ki, amcam Hamza benim için önemliydi. Hamzasızlık bana ağır geldi. Ama din Allah'ın dini, tut bu eli diyecek. Hazreti Vahşi iki eliyle Hazreti Peygamber'in ellerine kapanacak. Bir kez daha eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ama diyecek, senden bir ricam var. Ben amcam Hamza'yı sevdiğim kadar dünyada kimseyi sevmezdim. Hamza'yı çok severdim. Hamza'ya olan sevgimden dolayı seni görünce içime bir nefret gelebilir. Kalbimden sana buğz edebilirim. Ben buğz edersem melekler seni taşlar. Helak olursun. Bundan sonra senden ricam, namazlarını benim görmediğim bir yerde kıl. Direklerin arkasına saklan, ne bileyim diyecek. Bir şey yap, bana görünme. Hazreti Vahşi Müslüman olmuştur, Resulullah'a doya doya bakamamıştır. Allah'ın Resulü önde namaz kılıyor, Vahşi açık yerde kılıyor, Peygamberimizi arkadan seyrediyor. Sonra namaz bitiyor, Allah'ın Resulü cemaata döndüğünde Hazreti Vahşi direklerin arkasına geçecek. Ve Peygamberimiz de geçen 1,5 yıllık ömrü direklerin arkasında doya doya Resulullah'a bakamadan bitecek. Resulullah vefat edecek. Vefatında bile Peygamberimizin mübarek yüzüne bakamayacak. Resulullah'ın sözüne sadık kalmak, Peygamberimizin sözünü dinlemek sahabede ne dereceydi görüyor musunuz? Sonra Allah'ın Resulü göçüp gittikten sonra bir gün yalancı peygamberler duyacaklar. Müseylemetül Kezzab adında bir münafık, bir yalancı diyecek ki peygamberlik bana verildi. Bir ırmağa ters ak diyecek, aşağı doğru akan ters akmaya başlayacak. Buna İslam'da istidraç diyorlar. Cennet ve cehennem bende de var diyecek Müseylemetül Kezzab. Ve harikulade haller gösterecek. Müslümanların çoğunu Yemen tarafındaki Müslümanların pek çoğunu kandıracak ve İslam'dan çıkacaklar. Hazreti Ebubekirli günler. Hazreti Ebubekir Müseyleme'nin üzerine ordu gönderecek ama bir türlü Müseyleme ele geçmiyor. Adeta yaramaz bir kedi gibi. Hazreti Vahşi Peygamberimizin huzuruna bir gece gelecek. Bir gecenin karanlığında simsiyah bir adam, siyahın siyahın içine karıştığı bir an. Resulullah'ın ravzasının önüne diz çökecek. Ya Resulallah diyecek. İnsanlar arasında en çok seni severdim. Yüzüne baktıkça bakmaya doyamadığım sendin. Müslüman olunca Hamza'nın sevgisinden bana dedin ki, benim gözümün göreceği yerlerde oturma. Sana doyamadan direklerin arkasında namaz kıldım. Müslüman oldum ama bu işin sana doya doya bakmanın tadını alamadan geçti gitti ömrüm. Şimdi göçtün gittin ey Allah'ın Resulü. Seni üzen, kabrinde seni ağlatan bir münafık çıkmış. Ey Allah'ın Resulü, ben zaten sen vefat ettikten sonra da direklerin arkasında namaz kılıyorum. Resulullah vefat etmiş gitmiş, Vahşi hala sanki peygamberimiz var gibi Resulullah'ın sözünü dinlemeye bakın. Bir de bana bakın, kendinize bakın. Direklerin arkasında namaz kılıyor. Resulullah vefat edip gitmiş. Sanki Resulullah var gibi. Ya Resulallah diyecek, benden buraya kadar. Ben gidiyorum diyecek. Yemen tarafına, Müseyleme'nin yurduna gidecek. Hamza'yı öldürdüğü hançeri sakladığı yerden çıkaracak. Hala diyor Hamza'nın kanı ıslak duruyordu, aradan yıllar geçmiş. Hamza'yı öldürdüğü hançerle düşecek Yemen yollarına. Bir gece vakti aylar sonra gelecek. Müseylemetül Kezzab denilen yalancı peygamber arkadaşlarıyla sıkı korunmaya alınmış. Sanki 10 santim bir aralık var yok. Öyle sıkı güvenlik. Hazreti Hamza, Ya Rabbi diyecek, bu hançerle İslam'ın en büyük kılıcını öldürmüştüm. Şimdi de Resulullah'ın en büyük düşmanını öldürerek maçı bir bir yapmak istiyorum. Allah'ım bana yardım et diyecek ve hançerini attığında yüreğine saplanacak Müseyleme'nin. Müseyleme olduğu yere düşecek. Sonra Hazreti Vahşi geri dönecek Medine yollarına. Medine yollarında aylar, günler sonra gelecek Mescid-i Nebevi'ye. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın mescidine abdestini alacak, namaz için bir direğin arkasına saklanacak. Bir direğin arkasında tekrar namaz kılmak için. Hazreti Vahşi sanki Resulullah var gibi edeple bir direğin arkasında namaz kılarken tam namaza duracak. Hazreti Peygamber'in kabrinden bir ses, Vahşi yeter hasret diyecek, çık namazını artık ortada kıl. Hazreti Vahşi'nin hasreti bitmiştir.
Hazreti Vahşi Ravza'nın önüne gelecek. Demek affedildim ey Allah'ın Resulü. Demek sana artık direklerin arkasından namaz kılmayacağım. Secdeye kapanırken direklerin arkasında Allah'ın Resulü sanki oradaymış gibi edeple kıldığım namazlar, sanki sen varmışın gibi Ebu Bekir'in durduğu, Ömer'in durduğu, Ali'nin, Selman'ın durduğu yerlerde. Demek ki Allah'ın Resulü bana izin çıktı diyecek. İşte Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin, kainatın sultanının diliyle affedilmiş Vahşi, Hazreti Vahşi'nin Hazreti Hamza'yı şehit eden bu kiralık katil, o zamanki müşriklerin tetikçisi Hazreti Vahşi bin Harp, İslam'a girerek bize bir örnek oluyordu. Bize Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şunu diyordu: ben Hamza'yı öldürenleri bile affettim, sen neredesin? 2007'yi yaşayan Müslümanlar, Hazreti Muhammed deyince aleyhisselam dudaklarında salavat, yüreklerinde tir tir titreme Müslümanlar. Ben Vahşi'yi affettim, siz neredesiniz?